hamdın, nimet verdiği ve lütufkar olduğu için bir başkasını methetmekten ibaret olduğunu görmüştün. İnsan, kendisine nimetin uzaklaştığını hissetmezse ve duymazsa, onun, hamd ve şükür ile mükellef tutulması imkansız olur. Bunu anladığın zaman deriz ki, insanın Allahü Teala'ya hamd etmekten ve şükretmekten, gerçek manada, aciz olması gerekir. Buna birçok şey delalet eder. Birincisi, Allahü Teala'nın insana olan nimetleri, insan aklının vakıf olamayacağı kadar çoktur. Nitekim Cenab-ı Hak, Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Nahl on sekiz buyurmuştur. İnsanın Allah'ın nimetlerine vakıf olması imkansız olunca, bu nimetlere la bir hamde, şükre ve senaya muktedir olamayacağı da ortaya çıkar. İkincisi, insanın Allah'a karşı hamd ve şükrü eda edebilmesi, ancak Allah'ın onu buna muktedir kıldığında mümkün olur. Allahü Teala, onun kalbinde hamd ve şükre yönelik bir duygu yarattığında ve önündeki bütün engel ve manialar kalktığında, bunların hepsi Allah'ın birer irhamı olur. Buna göre, kulun Allah'ın şükrünü eda edebilmesi, ancak Allahü Teala'nın ona vereceği büyük bir nimet sayesinde mümkün olabilir. Bu nimetler de ayrıca şükrü gerektirir. Bu duruma göre kulun, şükür ve hamdı eda edebilmesi, sonsuza kadar tekrarladığı zaman mümkün olur. Bu ise imkansızdır. İmkansıza dayanan şey de imkansızdır. Öyleyse insanın, ona layık olacak şekilde Allah'a hamd ve şükretmesi imkansızdır. Üçüncüsü, hamd ve şükrün manası, kulun sadece diliyle demesi değildir. Tam aksine, bunun manası, kendisine nimet verilen kimsenin, nimet verenin kemal, celal sıfatları ile mevsul olduğunu bitmesidir. İnsanın aklına gelen her türlü kemal ve celal sıfatlarından, Allah'ın kemali ve selali daha büyük ve daha yücedir. Bu böyle olunca, insanın Allah'a layıkı veçiyle hamd etmesi, şükretmesi, sena etmesi imkansız olur. Dördüncüsü, Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükürle meşgul olmak demek, kendisine nimet verilen kimsenin, bu nimetin geldiği zata, şükür ve hamd ile karşılık vermesidir. Bu da birkaç yönden, kolay kolay olacak bir iş değildir. A. Allah'ın nimetleri sınırsız derecede çoktur. Bu nimetlere sadece bu tek inanç ve tek lafızla karşılık vermek son derece zordur. B. Cenab-ı Allah'a hamd ve şükretmesinin Allah'ın nimetlerine karşılık olacağına inanan kimse şirk koşmuş olur. Bu da Vasıti'nin, şükür, şirktir, sözünden kastettiği manadır. C. İnsan, zatında, sıfatlarında ve bütün durumlarında Allah'ın nimetlerine muhtaçtır. Halbuki Cenab-ı Hak, şükredenlerin şükrüne ve hamdedenlerin hamdine muhtaç değildir. O halde, bu şükür ve hamd ile Allah'ın nimetlerine karşılık vermiş olmak nasıl mümkün olur?
Böylece, şu saydığımız sebeplerden ötürü, kulun layıkı veçiyle Allahü Teala'ya hamd ve şükürden aciz olduğu ortaya çıkar. İşte bu incelikten dolayı Cenab-ı Allah, sözünün yerine, Allah'a hamd ediniz, dememiştir. Çünkü o, Allah'a hamd ediniz, demiş olsaydı, insanlara güçlerinin yetmeyeceği bir mükellefiyet vermiş olurdu. Ama, deyince bunun manası, tam hamd, onun hakkı ve mülküdür. İnsanlar, ister yerine getirebilsinler ister getiremesinler, bu böyledir. Davud aleyhisselam, un şöyle dediği nakledilir, Ya Rabbi, sana nasıl şükretmiş olurum ki? Benim sana şükrüm de, ancak senin nimet vermenle tamamlanır. Bu nimet de beni bu şükre muvaffak kılmandır. Bunun üzerine Hak Teâlâ şöyle nida etti, bana şükretmekten aciz olduğunu anladığına göre, takatin ve gücüne göre şükretmiş oldun. Sekizinci fayda, Hazreti Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Allahü Teala, kuluna bir nimet verdiğinde, kulu, der. De bunun üzerine Allahü Teala şöyle buyurur, kuluma bakınız. Ben, ona kıymetsiz bir şey verdim de o, bana değer biçilmez bir şey verdi. Bu hadisin izahı şudur, Cenab-ı Hak, kuluna nimet verdiğinde, bu, o açken onu doyurması, susuzken ona su nasip etmesi, çıplakken onu giydirmesi gibi alışılagelmiş şeylerden bindir. Ama kul, dediğinde bunun manası, hamd edenlerden birisinin yaptığı her hamd Allah'a mahsustur ve hamd edenlerden birisinin yapmadığı fakat aklen yapılması gereken her hamd de Allah'a mahsustur. Araştırmanın ve Kursi'nin meleklerinin, gök tabakalarında bulunanların, Hazreti Adem aleyhisselam'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem a kadar olan bütün peygamberlerin, velilerin, alimlerin, bütün mahlukatın ve cennet ehlinin. Bunların oradaki duaları, Ya Allah, seni tesbih ederiz, sözüdür. Orada, birbirlerine sağlık temennileri ve iltifatları, selam, demeleridir. Dualarının sonu da, Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Yunus on, diyecekleri bu vakte kadar yaptıkları bütün hamdler. Bu hamde dahildir. Sonra bu hamdler sınırlıdır. Kulların ebedi olarak ve mütemadiyen yapacakları hamdler ise sınırsızdır. İşte bu sınırsız övgülerin tamamı, kulun sözünün içinde bulunmaktadır. İşte bu sebepten ötürü, Cenab-ı Allah hadisi kutsisinde, kuluma bakınız. Ben ona kıymetsiz tek bir nimet verdim de o, bana sonsuz ve sınırsız şükürde bulundu, demiştir. Burada diğer bir incelik daha vardır. O da şudur, bu dünyada Cenab-ı Hakk'ın kuluna verdiği nimetler sonludur, halbuki kulun sözü, sınırsız bir hamdi ifade eder. Sınırsız olandan sınırlı olan çıkarıldığında, geriye kalan yine sınırsız olur. Bu sebeple sanki Cenab-ı Hak şöyle demiştir, ey sana verilen nimete karşılık dediğinde, bundan ötürü geriye sonsuz taatlar kalır. Bu nedenle o taatlara sınırsız nimetlerle karşılık vermek gerekir, işte buna binaen kul ebedi bir mükafata ve sonsuz bir hayra hak kazanmış olur. O halde, kulun demesinin, sonu olmayan mutlulukları ve sınırsız iyilikleri gerektirdiği ortaya çıkar.
Dokuzuncu fayda, şüphesiz var olmak, yok olmaktan hayırlıdır. Bunun delili, her canlı varlığın kendisinin yokluğunu istememesidir. Şayet var olmak yok olmaktan hayırlı olmasaydı bu böyle olmazdı. Bunun böyle olduğu sabit olunca deriz ki, Allahü Teala'dan başka her şeyin var olması, Allah'ın onu yaratması ve ona lütuf ile ihsanda bulunmasıyla olur. Daha önce var olmanın bir nimet olduğu sabit olmuştu. Yine sabit olmuştur ki ruhlar, bedenler, ulvi ve süfli alemlerdeki bütün mevcudat üzerinde Allah'ın nimeti, rahmeti ve vardır nimet, rahmet ve ihsan ise hamd ve şükrü gerektirir. Öyleyse kul, dediği zaman, onun maksadı, kendisine ulaşan nimetlere hamd etmek olmayıp, aksine, Cenab-ı Allah'tan gelen bütün nimetlere karşılık Allah'a hamd etmek. Çünkü daha önce Allah'ın nimetinin, Allah'tan başka her şeye ulaştığını açıklamıştık. Kul, dediği zaman, buna göre, onun manası, yarattığı her mahluka ve nur zulmet, sükun, hareket, araştırma, kursi, cin, insan, zat, sıfat, cisim, araz gibi ebediyete kadar ve sonsuza kadar var edeceği her sonradan olma varlığa vereceği nimetinden dolayı Allah'a hamdolsun, demektir. Yine bu sözün manası, kulun, bu nimetlerin hepsinin senin hakkın ve mülkün olduğuna, bunlarda hiç kimsenin sana bir ortaklığı ve hak iddiası olmadığına şehadet ederim, demesidir. Onuncu fayda, bir kimse, tesbih, hamden ileridir çünkü denilir, burada ise önce hamd gelmiştir. Bunun sebebi nedir, derse, şöyle cevap verilir, Allah'a hamd etmek zımni bir delaletle, tesbihe de delalet eder. Çünkü tesbih, Allah'ın zatı ve sıfatlarında her türlü noksanlıklardan ve kusurlardan münezzeh olduğuna delalet eder. Hamd ise, bu sıfatın bulunmasıyla birlikte, onun, kullarına ihsan sahibi, nimetler veren, onlara acıyan biri olduğuna da delalet eder. Bundan dolayı tesbih, Allah'ın kamil olduğunu, hamd ise onun tam olmanın da üstünde olduğunu gösterir. İşte bu sebeple başlamak daha evladır. Bu husus hikmet kanunlarından elde edilmiştir. Usul kanunlarına uygun olan izahımız ise şöyledir: Allahü Teala ancak kullarının ihtiyaç çeşitlerini bilebilmesi için bütün malumetan haberdar olması halinde, kendisine muhtaç oldukları şeyleri meydana getirebilmesi için, her şeye kadir olması halinde ve kendisi de her türlü ihtiyaçtan müstağni olması şartıyla kullarına ihsan edebilir. Çünkü böyle olmazsa, kendi ihtiyacını gidermekle meşgul olması, onu kulun ihtiyacını gidermekten alıkor. Öyleyse şu ortaya çıkıyor ki, Allah'ın ihsan sahibi olması, ancak, onun her türlü noksanlık ve kusurlardan münezzeh olmasıyla tamamlanır. Böylece sözü ile başlamanın, sözü ile başlamaktan daha üstün olduğu anlaşılmış olur.
on birinci fayda, sözü, hem mazi, hem müstakbele, geçmiş ve geleceğe, taalluk eder. Geçmiş ile ilgisine gelince, hamd, önceden verilmiş nimetlere bir şükür olarak yapılır. Gelecek ile ilgisine gelince, Cenab-ı Hakk'ın, andolsun ki eğer şükrederseniz, ben de size olan nimetimi artırırım, İbrahim yedi, sözünün de gösterdiği gibi, hamdin, gelecekte nimetin devamlı yenilenmesini gerektirmesidir. Akıl da buna delalet eder. Şöyle ki geçmiş nimetler hizmete ve taate koşmaya sevk eder. Kut, şükür ile meşgul olduğu zaman aklına ve kalbine, Allah'ın nimetlerinin, muhabbetinin ve marifetinin kapıları açılır, bu da nimetlerin en büyüğüdür. Bu manadan dolayı, sözü, geçmişle ilgisi sebebiyle, sana cehennem kapılarını kapatır, gelecekle ilgisi sebebiyle de, cennet kapılarını açar. Öyleyse sözünün geçmişle alakalı tesiri, Allah'a ulaşmaktan bizi engelleyen kapıları kapamak, gelecekle alakalı tesiri de, marifetullah'ın kapılarını açmaktır. Allah'ın azametinin dereceleri sonsuz olduğu için, kul için Allah'ı tanımanın, marifetullah'ın basamakları da sonsuz olur. Bunun yegane anahtarı sözümüzdür. Bu sebeple de, Hamd Suresi, Fatiha Suresi diye isimlendirilmiştir. on ikinci fayda, lafzı çok şerefli ve yüce bir kelimedir. Ancak yerinde kullanmak gerekir, aksi halde elde edilmek istenene ulaşılmaz. Es-Seriyyü Sakati'ye, taatı nasıl yapmak gerekir, denildi de o, bir kere elhamdülillah, dediğim için, otuz yıldır Allah'a istiğfar ediyorum, dedi. Ona, bu nasıl iş, denilince, şu cevabı verdi, Bağdat'ta bir yangın çıkmıştı. Birçok dükkan ve ev yandı. Bana, dükkanımın yanmadığı haber verilince demiştim. Bunun manası, bütün dükkanlar yanarken, dükkanımın yanmamış olmasına sevinmemdi. Halbuki din kardeşliği ve insaniyet bu hale sevinmememi gerektiriyordu, işte bundan dolayı, bu hamdim sebebiyle otuz senedir istiğfar ediyorum. Bu sebeple, hamd, her ne kadar kıymeti yüce bir kelime ise de, onu yerinde söylemek gerekir. Sonra Allah'ın kuluna nimetleri çoktur. Ancak bu nimetler ilk taksime göre iki kısımda mütalaa edilir, dünya ve din nimetleri. Din nimetleri birçok bakımdan dünya nimetlerinden daha üstündür. Bizim sözümüz, şerefli ve yüce bir kelimedir. Bu sebeple, insana, bu kelimenin kadrim yüce tutarak dünya nimetleri mukabilinde zikretmemesi, fakat ancak dini nimetlere ulaştığı zaman zikretmesi gerekir. Sonra, dini nimetlerde, azanın ve kalplerin işleri olmak üzere iki kısımdır. İkinci kısım daha şereflidir. Dünyevi nimetler de iki kısımdır bazen, nimete nimet olması bakımından itibar edilir, bazen de nimet verenin bağışı olması bakımından itibar edilir. İkinci kısım daha üstündür. İşte bütün bunlar göz önünde bulundurulması gereken makamlardır ki, sözümüzü zikretmek, hamd sebebine taik ve yerine de uygun olsun. on üçüncü fayda, atamız Hazreti Adem'in söylediği ilk söz, sözüdür. Cennetliklerin söylediği son söz de, sözüdür. Birincisi şöyle olmuştur, Ruh Hazreti Yaklaşınca, aksırdı da, dedi. İkincisi ise, Cenab-ı Hakk'ın, cennetliklerin en son duaları, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur, demeleridir. Yunus on sözüdür. Buna göre, bu alemin başlangıcı ve sona erişi de, hamde dayanır. O halde, amellerinin evvelinin ve sonunun bu kelimeyle birlikte olması için, çalış. Çünkü, insan küçük alemdir. Bu küçük alemin hallerinin büyük alemin hallerine uygun olması gerekir. on dördüncü fayda, insanlardan bir kısmı, sözünün takdirinin olduğunu söylerler bu, bana göre zayıftır. Çünkü mukaddes kelama, sözün doğrulması için başvurulur. Bu takdirde, sözün bozuk olmasını ikap ettirir. Birçok şey, buna delalet etmektedir. Birincisi, sözü hamdın Allah'ın mülkü ve hakkı olduğunu haber vermektir. Bu manada sözü tam bir kelamdır. O halde, bunun başına bir şey takdir etmeye ihtiyaç yoktur. İkincisi, sözü, insanlar kendisine hamd etsinler etmesinler, Cenab-ı Hakk'ın zatı ve fiilleri bakımından hamde müstahak olduğuna delalet eder çünkü, zatı gereği olan şey, başkası sebebiyle olandan daha üstün ve daha yücedir. Üçüncüsü, ulema, günlük hayattaki bir meseleden bahsederek şöyle dediler, babanın, evladına şöyle şöyle demesi doğru olmaz. Çünkü, çocuğun babasının sözünü tutmayıp da, böylece günah işlemesi olabilir. Tam aksine baba, şöyle şöyle yapılması gerekir, der. Eğer çocuk iyi bir evlad ise, bu sözü tutar ve babasına itaat etmiş olur. Eğer yaramaz ise, çocuk yapmayacağını sözle belirtmemiş olur. Bu sebeple de, günahı az olur. Burada da böyledir. Allahü Teala, dedi. Böylece itaatkar olan Allah'a hamd eder, asi olursa, günahı daha az olur. on beşinci fayda, Cebriye ve Kaderiye, Mutezile de, sözünden delil getirmeye teşebbüs etmişlerdir. Cebriye mensupları, sözüyle birçok bakımdan ihticak etmişlerdir. Birincisi, fiili, daha şerefli ve mükemmel olan, kendisinden sudur eden nimet de en üstün ve en kıymetli olan kimse hamde daha yaratılmışların en şereflisinin iman olduğunda şüphe yoktur. Eğer iman, kulun fiili olsaydı, kulun hamde müstahak olması, Cenab-ı Hakk'ın hamde müstahak olmasından daha üstün ve daha yüce olurdu. Böyle olmadığına göre, imanın kulun yaratmasıyla değil, Allah'ın yaratmasıyla meydana geldiğini anlarız. İkincisi, ümmet, sözlerinin iman nimetine karşılık söylendiği hususunda ittifak etmişlerdir. Şayet iman, Allah'ın değil de kulun fiili olsaydı, insanların iman nimetine karşılık demeleri batıl olurdu. Çünkü yapmadığı bir işe karşılık kişiye hamd etmek, Cenab-ı Hakk'ın yapmadıkları şey sebebiyle de övülmeyi arzu ediyorlar. Ali İmran yüz seksen sekiz ayetinden ötürü batıl ve çirkin bir iştir.
Üçüncüsü, sözünün zahirinin bütün hamdlerin Cenab-ı Allah'a ait olduğuna ve Allah'tan başka hiçbir kimseye kesinlikle hamd edilmeyeceğime delalet ettiğini delilleriyle göstermiştik. Buna göre, bütün nimetlerin Allah'tan olması durumunda, bütün hamdler de O'na ait olur. İman, nimetlerin en üstünüdür. O halde imanın Allah tarafından yaratılmış olması gerekir. Dördüncüsü, kendi kendini methetmektir. Halbuki kendi kendini methetmek, insanlar arasında hoş karşılanmaz. Cenab-ı Hak, kitabına kendisine methederek başlayınca, bu, onun durumunun, insanların durumuna benzemediğine, insanlar tarafından çirkin görülen şeyin Allah tarafından güzel görüldüğüne delalet eder. Bu da, Allah'ın fiillerinin mahlukatın fiilleriyle mukayese edilmekten münezzeh olduğuna delalet eder. Bazı şeyler kullardan olunca çirkin görülür, ama bu aynı şeyler Allah'tan olunca çirkin görülmez. Bu da, Mutezile'nin prensiplerini tamamıyla yıkar. Beşincisi, Mutezile'ye göre Allah'ın fiillerinin güzel, hasen olması ve bu fiillerin güzelliğe ilave olarak başka bir sıfatı daha olması gerekir. Aksi takdirde Allah'ın fiilleri anlamsız olur. Bu ise Allah için düşünülemez. Cenab-ı Hakk'ın fiillerindeki hasen vasfına ilave olan sıfatın, ya vacip olması veya tafaddül, lütuf nevinden bir şey olması gerekir. Vacip olmasına gelince, bu mükafatı ve karşılığı mükelleflere ulaştırmak kabilinden olandır. Tafaddül nevinden olması durumuna gelince, bu da, mesela Cenab-ı Hakk'ın lütfederek vermesi, miktarın üzerinde vermesidir. Buna karşı biz deriz ki, bu Cenab-ı Hakk'ın hamde müstahak olması hususunu zedeler ve sözümüzün doğruluğunu yok eder. Bunu şöyle diyerek izah edebiliriz: görevleri yerine getirmek, hamde müstahak olmayı göstermez. Görmez misin ki, bir başkasına bir dinar borcu olan kimse onu ödediğinde övülmeye müstahak olmaz. Eğer Cenab-ı Allah'ın bir şeyi yapması vacip olsaydı, o fiil, Allah'ı zemmolunmaktan kurtarır, ancak hamde müstahak olmasını gerektirmezdi. Tafaddül fiiline gelince, muhalife göre bu, fazla hamd etmeyi gerektirir. Zira, ondan bu fiil sudur etmemiş olsaydı, onun için bu hamd meydana gelmiş olmazdı. Durum böyle olunca da, Allah zatı gereği noksan ve başkasıyla tamamlanmış olurdu. Bu da Cenab-ı Hakk'ın hamde ve methe müstahak olmasına mani olur. Altıncısı, sözü Allah'ın övülmüş olduğuna delalet eder. Buna göre biz deriz ki, Cenab-ı Hakk'ın hamde ve methe müstahak olması ya onun zatından dolayı sabit olan bir iş olmuş olur veya zatından ötürü sabit olmayan bir iş olur. Eğer birincisi olursa, onun fiillerinden herhangi bir şeyin, Cenab-ı Hakk'ın methe müstahak olmasını gerektirmesi imkansız olur. Çünkü zatından ötürü var olan bir şeyin, başkasından ötürü var olması imkansız olur. Yine Allah'ın fiillerinden herhangi bir şeyin, onun zemme müstahak olmasını icap ettirmesi imkansız olur. Çünkü zatı gereği var olan bir şeyin, başkası sebebiyle ortadan kalkması imkansızdır.
Durum böyle olunca, Hak Teâlâ hakkında, ona herhangi bir şeyin vacip, gerekli olması uygun düşmez. O halde, kullarına karşılık ya da mükafat vermesi, Allah'a vacip olamaz. Bu da, Mutezile'nin esaslarını alt üst eder. İkinci kısma gelince ki, bu da, Cenab-ı Hakk'ın hamde layık olmasının zatı gereği olmamasıdır. Biz deriz ki, bu durumda onun, zatı bakımından noksan olması ve başkasıyla tamamlanmış olması gerekir ki, Allah hakkında bunu düşünmek imkansızdır. Mutezile'ye gelince, onlar şöyle demişlerdir: Allah'a hamd etmek, ancak şöyle dediğimizde tamam olmuş olur, mutlak manada hamde müstahak olan, fiillerinde çirkinlik, hükümlerinde zulüm ve haksızlık olmayandır. Bize göre, Allah böyledir. Bu sebeple o, en yüce hamd ve övgülere müstehaktır. Cebriye mezhebinde ise, hiçbir çirkin fiil yoktur ki, o, Allah'ın fiili olmasın, hiçbir zulüm yoktur ki, o, Allah'ın hükmü olmasın, hiçbir abes iş yoktur ki, o, Allah'ın işi olmasın. Zira, Cenab-ı Hak kafirde küfrü yaratır, sonra ona azap eder. Karşılığı vermeksizin, hayvanların canını yakar. Bu duruma göre onun hamde müstahak olduğu nasıl düşünülebilir? Ve yine, Allah olması bakımından hak kazandığı hamde, ya kuyudan veya kendisinden ötürü hak kazanır. Eğer, birincisi olursa, kulun fiiline kadir olması gerekir ki, bu da cebriliği iptal eder. Eğer ikincisi olursa, bunun mana, Allah'a, kendi kendini methetmesi vasıftır demek olur ki, bu da batıldır. İşte bunun için Cebriye demek ancak bizim görüşümüze göre doğrudur dediler. on altıncı fayda, ulema şükrün vücubunun akli veya nakli delille sabit olduğu hususunda ihtilaf etmiştir. Şükretmenin nakli delille vacip olduğunu söyleyenler, Cenab-ı Hakk'ın şu ayetlerini delil getirmişlerdir. Biz, bir peygamber göndermedikçe, azap edici değiliz. İsra on beş, müjdeleyici ve uyarıcılar olmak üzere peygamberler gönderdik. Ki böylece, peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Nisa yüz altmış beş. Yine ulemadan, bu şükrün mutlak olarak din gelmezden önce de, geldikten sonra da vacip olduğunu söyleyenler vardır. Bunun delili ise, Cenab-ı Hakk'ın sözüdür. Bunun birçok bakımdan izahı vardır. Birincisi, sözü mutlak olarak bu hamdın, Allahü Teala'nın hakkı ve olduğuna delalet eder. Bu da, din gelmezden önce bu hakkın var olduğunu gösterir. İkincisi, Cenab-ı Allah buyurmuştur. Usulü fıkıhta, uygun bir vasfa göre tertip edilen hükmün, bu hükmün o vasıfla muallel olduğuna delalet ettiği hususu yer almaktadır. Burada da Allahü Teala, hamdı kendi nefsine ispat etmiş ve kendisini alemlerin Rabbi, onlara acıyan ve onları bağışlayan, kıyamet onların işlerinin yegane sahibi olarak nitelendirmiştir. Bu da hamde müstahak olan ancak, Hakk'ın onları terbiye edici olması ve onlara merhamet edip bağışlamasıyla mümkün olacağını gösterir. Durum böyle olunca, Allah'ın hamde müstahak olması, ister peygamber gelmezden önce olsun ister sonra olsun, her zaman yapılabileceğini gösterir.
on yedinci fayda, hamdin hakikatini ve mahiyetini araştırmamız gerekir. Diyoruz ki, Allah'a hamd etmek bizim sözümüzden ibaret değildir. Çünkü dememiz, hamdin varlığından haber vermedir. Bir şeyden haber vermek ise, kendisinden haber verilen varlıktan ayrı bir şeydir. Öyleyse, Allah'a hamd etmenin, bizim sözümüzden başka olması gerekir. İşte diyoruz ki, nimet verene hamd etmek, naimi veren olması sebebiyle ona tazimi ifade eden her türlü fiilden ibarettir. Bu fiil ya kalbin fiili olur, ya lisanın fiili, yahut da uzuvların fiili olur. Kalbin fiiline gelince, bu, kalbin fiilinde Allah'ın kemal ve celal sıfatlarıyla nitelenmiş olduğuna inanmasıdır. Lisanın fiiline gelince bu da, Allah'ın kemal sıfatlarıyla mevsuf olduğunu gösteren lafızları zikretmesidir. Uzuvların fiiline gelince, bunlar, uzuvların, nimet veren varlığın kemal ve celal sıfatları ile mevsuf olduğunu gösteren fiilleri yapmasıdır. İşte hamden murat bütün bunlardır. İlim ehli, bu konuda iki gruba ayrılmışlardır. Birinci grup, Allah'ın kullarına, kendisine hamd etmelerini emretmesinin caiz olmadığını söyleyenlerdir. Bunlar, birçok bakımdan görüşlerine delil getirmişlerdir. Birincisi, bu hamd, ya kullara ulaşan nimete karşılık yapılmıştır, ya böyle bir nimete karşılık olmaksızın meydana gelmiştir. Birinci ihtimal yanlıştır. Çünkü bu, Allahü Teala'nın, kullardan, inamına mukabil bir karşılık ve mükafat istemiş olması manasına gelir ki, bu mükemmel manada cömert olmaya zarar verir. Çünkü kerim olan kimse, bir nimet verdiği zaman, buna bir karşılık istemez. İkinci ihtimale gelince bu, ortada hiçbir şey yokken başkasını yormaktır ki, bu da zulüm olur. İkincisi, hamd ile meşgul olmak, hamd edem yorar ve hamd edilene de bir faydası yoktur çünkü hamd edilen zatı gereği kamil bir varlıktır. Zatı gereği kamil olan bir varlığın ise, başkası ile kemale ermesi imkansızdır. Binaenaleyh bu hamd işi ile meşgul olmak boşuna ve zararlıdır. Bu sebepten ötürü meşru sayılmaması gerekir, dediler. Üçüncüsü, icabın manası, eğer kişi işlemezse cezayı hak eder, demektir. Buna göre, Allah'a hamd etmenin vacip kılınmasının manası, onun, eğer sen bu hamd ile meşgul olmazsan, seni cezalandırırım, demesidir. Bu hamdın, Allah'a hiçbir faydası yoktur, sözünün manası ise, bu işte hiç kimsenin elde edeceği bir fayda yoktur, ama sen onu şayet terk edersen, seni ebediyen cezalandırırım, demektir ki, bu da hakim ve kerim olan bir varlığa yakışmaz. İkinci grup, Allah'a hamıl meşgul olmak, birçok bakımdan edepsizliktir, demişlerdir. Birincisi, Allah'a hamd etmek, Allah'ın ihsanlarına bu azıcık şükür ile karşılık vermek demektir.
İkincisi, şükür ile meşgul olmak ancak bu nimet elbette hatırlanmaya devam edildiği zaman gerçekleşir. Kalbin nimetleri hatırlamakla meşgul olması ise onu, nimet vereni takmakla uğraşmaktan alıkor. Üçüncüsü, kulun, nimet bulduğu zaman Allah'a övgüde bulunması, onun bu nimeti elde ettiği için Allah'a hamdü senada bulunduğunu gösterir. Bu da onun, ibadet, hamd ve senadan maksadının bu nimetleri elde etmek olduğunu gösterir. Bu adamın, hakikatte mabudu ve maksudu ancak bu nimet ve menfaattir, bu da düşük amdır. En iyisini Allah bilir. Rabbül Alemin'in tefsiri. Bu fasıl sözünün izahı hakkındadır. Burada birçok faydalar vardır. Birinci fayda, var olan ya zatı gereği vacip olur veya zatı gereği mümkün olur. Zatı gereği vacip olan ise sadece Cenab-ı Hakk'dır. Zatı gereği mümkün olan da Allah'ın dışındaki her şeydir ki bu da alem dediğimiz şeydir. Çünkü kelamcılar şöyle demişlerdir: alem, Allah'tan başka her varlıktır. Bu kısmı alem diye isimlendirmenin sebebi, Allah'tan başka her şeyin varlığının Allah'ın varlığına delalet etmiş olmasıdır. İşte bu sebepten ötürü Allah'tan başka her varlık, alem diye adlandırılmıştır. Bu hususu iyice kavradığında biz deriz ki, Allah'tan başka her şey ya uzayda yer tutandır, ya uzayda yer tutanın bir sıfatıdır veya ne uzayda yer tutandır, ne de yer tutmuş olanın bir sıfatıdır. Bu da üç kısımdır. Birinci kısım, uzayda yer kaplayandır. Uzayda yer kaplayan, ya bölünmeyi kabul edici olur veya olmaz. Eğer bölünmeyi kabul edici olursa, bu cisimdir. Eğer böyle olmazsa, bu da atomdur. Cisme gelince, o ya ulvi, gök cisimlerinden ya da süfli, yer cisimlerinden olur.
Evet sevgili arkadaşlar, bu akşam da tefsirde Fahrettin Razi rahmetullahi aleyhin e, en meşhur tefsirlerden birisidir İslam aleminde ki biz hem Fahrettin Razi hem de İmam Kurtubi'den e, paylaşım yapıyoruz. Bu Fatiha suresinin tefsirine devam ettik. E, burada da e, Elhamdülillahi Rabbil Alemin Fatiha'nın ilk ayetindeki hamd konusunu işliyor. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur ayeti kerimesini anlatıyor ve bu konuda e, hem fıkhi yönden hem e, kendi itikadi konulardan birçok alandan örnekler getiriyor. Evet, e, bu akşam da bu sohbeti tefsir dersinden yaptık. İnşallah bu gecenin hepimize hayra vesile olmasını diliyorum. Rabbim bizi şer, gecenin şerlerinden muhafaza etsin. İnşallah e, hasta kardeşlerimize şifa, sıkıntılı, e, geçim darlığı çeken kardeşlerimize bolluk, bereket diliyorum. E, ülkemize de her türlü afetten, kazadan, beladan bütün ümmet-i Muhammed'i Rabbim korusun.
Sevgili arkadaşlar, kanalımızda yayınlar paylaşıyoruz. E, akaid, hadis, fıkıh, bunun gibi birçok eserler paylaşmaya çalışıyoruz. E, abone olup beğenip kanalımızı destekleyip ayrıca kendi görüşleriniz, yorumlarınız, sorularınızla e, hem canlı yayında hem de e, yorumların orada paylaştığınızda e, biz de faydalanır. E, sorularınız olursa da elimizden gelen cevapları vermeye çalışırız.